Ben genelde mutfaktayım. Ama duyuyorum. Genelde hep aynı şu muhabbet döner. Aa, Aa, bunu asıl bizim orada yiyeceksin. Bunu asıl bizim orada yiyeceksin. Ya ben bunu söyleyen arkadaşlar röportaj yapmak istiyorum ya. Ya arkadaşım sizin orası neresi? Sonra sen biliyor musun ben nereliyim? Ya belki ben de oralıyım. Ya ben bu mezeyi öyle bir yaparım ki dirin damanda dans eder dans. Hakikaten merak ediyorum sizin orası neresi ya? Neresi sizin orası? Şimdi abicim iş eğlenmeye geldi mi ondan iyisi yok. Ama iş ateşlemeye gelince ondan iyi kaçan da yok. Ama bilmiyor o kaçar ben kovalarım. O kaçar ben kovalarım. Baktı ki benden kaçış yok hemen kaç göz işaretleri başlar. Patron orada patron oldu. <laughs> Ya abicim senin patron olmadığın net. Sen inceden bir ateşle ben patrona her türlü ayıklarım zaten. Her maç günü aynı şey. Hiç sekmiyor. Ya tamam futbol güzel bir şey. Ben de seviyorum. Abim de seviyor belli. Gelmiş buraya ama aklı maçta kalmış. Devamlı soruyor. Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu? Kaç? Ama artık ben meyhanede garson muyum? Futbol federasyonunda katip mi bilemedim. Ayrıca ben biliyorum da gol oldu da ben mi sana söylemedim? Sonuçta senin sevincin benim sevincim abiciğim. Çektim abicim. Özellikle bu fotoğraf işinden çok çektim bildiğin gibi. Şimdi oradan bir telefon gelir. Hadi çek. Hayır. Hay hay. Olmuş. Ya burada gözüm kapalı çıkmış. Hadi bir tane daha. Peki. Eyvallah çekelim. Yok burada çok çirkin çıkmışım. Bir tane daha çek. Peki olur. Bir de öyle çek. Bir de böyle çek. Bir de şöyle çek. Tam oldu dersin. Hop orada bir telefon daha çıkar. Bir de bununla çekebilir misin? Ara güler var ya ara güler. O bile benim çektiğim kadar çekmemiştir. Bizim mutfakta iş hiç bitmez Bir dakika yerimize duramayız Ben içeride siparişlerle vızır vızır koştururken karsın içeriden haberi uçurur Ustam içeride biri var Görmediğimiz kalmasın diyor Ha, işte bana bununla geleceksin en çok sevdiğim adam profili. Ben ne yapıyorum? Ustalığımı konuşturuyorum. Mezelerimi böyle şıkır şıkır diziyorum tepsilere. Bir kursu teksik hop içeriye, masaya. İşte işi bileceksin. O adam da işi biliyor. Yaptığım mezeler helali. Hoş olsun ona. Helal olsun ona. Afiyet olsun. Ya. Bir de nereye kalkıyorsunuz abiler? Var. Bu abilerin muhabbetini bozacağına bozma daha iyi. Bunların tek derdi vardı. Yenisin, içinsin, muhabbet edilsin. Yani o masadan kalkamazsın. Adamı kaldırmazlar. Yani misal 100 kişi ben kalkayım diyorsa bir kişi ya kalkar ya kalkamaz. Zaten nereye kalkıyorsun ki? <laughs> Şimdi gelmesin mehaneye. Ye hiç keyfine bak. Müziğini dinle, sohbetini et. Mezeni ye. Gecenin tadını çıkar, değil mi? Yok. Kaç masa var? Yirmi masa. Ortalama dört kişiden otursa seksen kişi. Adam başı yetmiş olsa hadi diyelim elli. Ne cüro yaptık? Dört bin lira. Düş masrafları iki bin beş yüz. Ya yok kardeşim böyle bir para ya. Böyle bir para olsa ben milti olurum. Gecenin saat ikisinde burada ne işim var? Şimdi abicim bak, bu mevzu çok ilginç. Şarkıya girdik, tam böyle yükseleceğiz. Masada incelenme ısrar başlar. Hadi söyle, hadi patlat gibilerinden. Ablam istemez. Yok benim boğazım, ay sesim düştü falan. Bunlar oldukça da bekletirsin şarkıyı. Rolantiye alırsın. Neden? E çünkü biliyorsun ablam naz yapıyor. Fix menü. Abla bir patlatır şarkıyı. Hey yavrum hey, bardak titrer bardak. Ah bülbül çile. Ya bana soruyorlar, diyorlar ki usta bunun içine ne koydun? Ya sen benim yaptığım mezeyi mi beğendin? Yoksa benim işimde gözün mü var? Çaktırmadan sanki tarif almaya kalkıyor. Ben de bunu soranlara fiş cevabım var. Diyorum ki patlıcan. Bak sor şimdi bana ne var diye sor. Sor sor. Ee, ne var abi bunun içinde? Patlıcan. Aha bitti. <laughs> Tıba girip cerrah olacakmış, bir puanla kaçırmış. Şahsi tahminim o. Çünkü bir insan bir balığı böyle ayıklayamaz. Ha balık dediğim de, hamsi, istavrit gibi santimetre vazında küçük balıklar. Balığı öyle bir ayıklamış ki, kafa duruyor, kılçıklar duruyor, kuyruk duruyor, tek parça. Et, et yok. Eti sıyırmış, yurttan sesler korosu gibi. Sıra sıra. E tabii biz bir şey diyemeyiz. Bu da böyle güzel bir insan. Balık, şimdi tamam. Omega 1, 2, 3 hepsi var. Kaç etti? 3. Bir de fosfor 4. Bunlar faydalı mı? Çok. Ama arkadaş masada öyle bir övüyor ki balığı nefessiz. Göze, saça, başa, kaşa, kalbe, ciğere, yüreğe, dala hepsine iyi geliyor diyor. Ya pankreasa faydası var diyor ya. Kamu sıfırı gibi. Ya ben bir şey bilirim. Balığı tabakta soğutmayacaksın. Sıcak sıcak yapmışım. Ye ya geç. Deninen, deninen, deninen. Şey. Şimdi abicim biz de repertuar gene işte. Ben de bir Alex değilim ki her parçayı bileyim. Ya şey vardı ya şey ya. Şey vardı ya şey. Ney vardı ya ney? Onu çalıyorum. Esmerim, biçim, bi Yok o değil. Bunu çalıyorum. Kalerim, benen, benen. Yok o da değil. Şey vardı ya şey. Şey vardı ya. Ya. Den, den, den. Ka <laughs> ya şey hani. Yani kaleli, yani... Şeyli vardı, kaleliğinde bağları neydi? Abim ben günde 55 bin 500 tane parça çalıyorum. Ben nereden bileyim senin şeyini ya? Bakma sen. Esasında çok zor iş ha. Kalkmadan oynuyorsun üstünü bir de güzel oynuyorsun. İnsan ister istemez merak ediyor. Acaba kalksa nasıl oynayacak diye. O kadar başarılı ki dar alanda mucizeler yaratan bir insan. Ne çıkın. Bilmiyorsun değil mi defne yaprağını? Defne yaprağı lüferin en küçüğüne denilir. Sonra büyür çinekop olur, sonra sarı kanat olur derken lüfer lüferin olur. Lüferin halasını kızına olur. kadar biliyor. Ya balık bilmiyor halasını kızını. Sen nereden bileceksin? Google musun sen? Balıkları ayrı, mevsimleri ayrı biliyor. Ya lüfer denizden çıksa bunun karşısına... ...balıkla tartışacak senin mevsimin değil diye. Ne esek acaba bugün? balığı seçmesi Var. bir saat sürüyor. Yok onun buğlaması, yok şunun ızgarası, yok bunun kızartması diye... ...pişirmeye de müdahale ediyor. Tava da olsun. Usta, palamut istesek nasıl yapacaksın? Bence ızgarası güzel olur. Izgarası. <gülüyor> <gülüyor> Yanlış cevap. Hop! Orada dur. O benim işim. Onu ben bilirim, sen bilemezsin. Sonra ne oluyor? Ben buna evet. bir tadımda ızgara gönderiyorum. Parmaklarını yiyor. Vay ustam, canım ustam. Ya ben böyle bir ızgara yemedim. Sen nasıl yaptın bunu? Süper. Ya bilemezsin tabii. O da benim işim. Sen ye balığını. Afiyet olsun. Mesela masalarımız, sandalyelerimiz demirbaş. Kadehlerimiz, tabaklarımız bunlar da demirbaş. Ha benim aşçım da demirbaş. Çünkü o benim geçmişteki ustamın çırağı. Salondaki garsonum da demirbaş. Ben de demirbaşım. Duvardaki resimlerimiz hepsi demirbaş. Örneğin bir tanesi düşse, kazaya kırılsa hemen yaptırır yerine geri asarım. Çünkü onun içindeki anılar da demirbaş. Bir Aziz abimiz var. O bizim için en büyük demirbaş. Onun yeri belli. Benim yanımdaki masa. Burası tıklım tıklım dolsa o masayı biz kimseye vermeyiz. Aziz abi olmadan biz, biz olmadan da Aziz abi olmaz. Burası bir dört duvar değil. Burada anılar var. Bunu anlatırsanız ben anlatamam. Buradan hissedeceksiniz. Bu da öyle şekil bir abimiz. Güzel bir abimiz. Yere gelir, çatalı bıçağı senden benden iyi kullanır. afiyet olsun. Bono Petito. Ama iş balığa gelince... No, no, stop, stop! <laughs> sorry, sorry. Elle yiyeceksin. Elle, elle. Manuel! Manuel! Onun olduğu masada balığa çatal vurulmaz. Bak, bak. Bırak normal insanı İngiltere kraliçesi gelse o masaya. Çok affedersiniz der. Biz der balığı der elle yiyoruz der. Evet, balık kelle bunlar yenir elle. Bunu yarı İngilizce anlatır yarı Türkçe anlatır. Ama bir şekilde ikna eder. Ondan sonra bir bakmışsın koskoca kraliçe balığı elle yiyor. radyo müşin içinde bir şarkı gireriz. İlla üzün olması da şart değil ha. Bir bakarız başı öne eğilmiş abim. Onu hatırlamış. Aslında onu hatırlamış demek de yanlış olur. Abim onu hiç unutmamış ki hatırlasın. Şarkı sürdükçe o baş hep eğik kalır. Yutkunur. Kimse de fark etmez masada. Bir biz görürüz. Biz de gördük mü inceden şarkıyı değiştiririz anlıyor musun? İşte tam o an. O abi bize öyle bir bakar. Yok böyle bir bakma. Teşekkür mü, özür mü? Anlayamazsın. Ama yok böyle bir bakma. Cihan'cığım, misafirim çok özel. Şimdi abi geliyor misal diyor ki... ...çok özel misafir getirdim ona göre. İyi yaptın abi, başımızın üstünde yerim var. Ama biz ayrım yok. Hizmet en üst düzeyde. Bir de ardından diyor ki misafiri Adanalı ona göre ayarlı kebabı. Ya ben her türlü ayarlarım da sen neden Adana'dan gelmiş adama kebap yediriyorsun? Balık vereyim abime mis gibi rüferim var. Ya bir dur oğlum. Misal bir şarkıya giriyoruz. Şarkıda ayrılmalıyız. Kırıldım gibi laflar geçiyorsa, masada da küslük, gargıntılık varsa hemen bakışmalar değişiyor. Acaba neden? Bunlar hep bir mesaj. Ama şarkıda sevdim seni falan filan diyorsa hop ne oluyor? Eller, kollar, minikler değişiyor. Hep mesajlar gidiyor. Ama burada elinde sonunda işi tatlıya bağlıyorsun. Eşlik edenleri çok severiz. Eğlenmek Aha. mi istiyorsun? Eşlik edeceksin. Lafları bilmiyor musun? Uydur gitsin. Sonuçta uydurmak da bir çabadır. Uyduranları biz bozmayız. Eğlenen insan, güzel insandır.